Türkiye Diyanet Vakfı'na emanet edilen kurbanlarımızı Endonezya'nın Bima bölgesinde kesmeye devam ediyoruz. Bu kurbanımız için vekalet verenlerin isimleri şöyle. Vekaletini veriyorum. Allah kabul etsin. Bismillahu Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Türkiye Diyanet Vakfı olarak iki bin yirmi dört yılı Vekaletle Kurban Organizasyonu kapsamında Endonezya'da toplam bin iki yüz adet büyükbaş kurbanın kesimini ve etlerin dağıtımını gerçekleştirdik. on iki farklı bölgede yaklaşık yüz elli bin civarında ihtiyaç sahibi kişiye ulaşarak onların bayram sevincine ortak olduk. Ekiplerimiz tarafından kesimler ve dağıtım büyük bir hassasiyet ve titizlikle gerçekleştirildi. Rabbim yaptığınız ibadetleri kabul eylesin.
Teşekkürler Sivas. Teşekkürler Trabzon.
Teşekkürler Van.
Teşekkürler Gaziantep. Teşekkürler Antalya.
Teşekkürler İzmir. Teşekkürler Ankara.
Teşekkürler İstanbul.